Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yine Kuzey'le bir oyun oynuyoruz. Ne oynuyoruz oğlum?
Mini oyun partisi.
Ne?
Arkadaşlar ben de buradayım.
Evet, Kuzey de burada. Kuzey'le birlikte yine oyun oynuyoruz.
Az önce futbol oynadık gördüğünüz gibi.
Evet.
Biriniz istediniz, biriniz istemediniz.
<laughs> Arkadaşlar hepsini izleyecek Kuzeyciğim.
Ben Totito.
Ee, konuk ekleye geliyoruz.
Konise. Arkadaşlar ben biraz tam konuşamıyorum böyle.
Evet. Bakalım.
O yüzden biraz benim dediklerimi anlayamazsınız.
<laughs> Anlarlar oğlum, niye anlamasınlar? Evet Kuzey, ben mavi rengim. İstersen sen mavi renk ol. Sen seviyorsun mavi rengi.
Yok, sevmiyorum.
Tamam. Hangi renk?
Ben totis istiyorum. Totis.
Oğlum sosisi geçen de bulamamıştın.
Ben bulmuştum.
Arkadaşlar Kuzey bir sosis çok seviyor. Oyunda da sosis istiyor. <laughs> Hadi Kuzey.
Dur. İdaruç abi.
Evet, oturduk, Kuzey'i bekliyoruz.
İnanmıyorum. Aldım ya. Sen hazırlamadın.
<laughs> Tamam hadi gel. Aha, Kuzey beni bekliyorum ya.
Adile bak yukarıdan adam geliyor.
Arkadaşlar Kuzey beni bu oyunda sürekli vuruyor. Hazine avcısı, evet.
Hadi ne anladın?
Evet, hazine avcısı oynuyoruz.
Hiç sevmedim.
Bakacağız şimdi. Nasıl oynuyoruz? Evet. Evet Kuzey, çok hızlısın. Ve bravo. <laughs> Bravo Kuzey.
Baba sen bile benden daha iyi.
Ha, Kuzey, ben arada kaldım.
Ben de arada kaldım. Nasıl?
İşte. Evet.
Mavili. Mavi yeşil sarı.
Evet Kuzey, seni yine geçtim oğlum. altı yüz point.
Ay, beni bekle ya.
Tamam oğlum.
Bak buradayım.
Evet arkadaşlar, ben önde gidiyorum. Kuzey dört yüz point. Kuzey biraz hızlanmalısın. Evet.
Hayır.
Ve ben de indim.
Baba sana niye Mustafa yapmadın?
İstersen Mustafa yazalım. Ben senin isminle kurdum o yüzden.
Ha.
Kuzey.
Aşık aşık. Aa!
Kuzey'e bir tane vurdum ve kaçacağım. Kaçıyorum. Kaç.
Bam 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 bam.
Kaçtım Kuzey'de.
Bam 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 balon.
<laughs> Buradayım.
Diktiğimde tatlı olur.
Tamam, ayağa basabilirsin oğlum. Ayağa basabilirsin.
Aa ben içeriye fırladım.
Evet. <laughs> Evet arkadaşlar.
Ne?
Şimdi evet. Kuzey'de Bunda Kuzey'e Benim yerime koyardı ilk oynadığımız zamanlarda.
Ha.
<laughs> O da güzel değil mi?
Ha.
Ben de Kuzey ayıp olmasın diye Kuzey'in yerine bırakırdım. Ama Kuzey yine bomba gönderdim bana.
<laughs>
<laughs>
Aa, benim burada var mıydı ya?
Ee, madem öyle ben de kendi topumu gönderdim ya.
<laughs>
Kuzey topun düştü.
Ben
Mavi top.
<laughs> Red Balloon.
Evet.
Sarı bana koydu. Benim puanım ne ya?
yüz elli point. altı yüz kırk bir point. Ben yine dağıtayım.
Aa, benim puanım baba.
Şimdi, şimdi bakalım.
Benim puanım en kötü.
Kim önde?
Hayır.
Kuzey şu an senin tam neredeyse iki katının benim. Yalnız Gubi birinci.
Gubi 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 gubi.
Evet.
Gubik. Gubik onun adı. Gubik.
Gubi. Evet, Kuzey'le benim en sevmediğim bölüm arkadaşlar. Yani burayı <laughs> bir şey yapamıyoruz.
Ha. Ben yapıyorum şimdi.
Aferin.
Selamun aleyküm. Aleyküm selamun. Ben bu arada altı yaşındayım.
Evet, Kuzey altı yaşında. Yeni geldi.
Eskiden beş.
üç yaşında da bir kardeşi var Kuzey.
Üç.
Ve çok şımarık bir çocuk.
Ve çok sıra.
Evet, ısırır insan. <laughs> Aa, düştüm Kuzey.
Evet. Sıfır point aldım.
Kuzey ben üç yüz point
Ben sıfır point.
Aa, Kuzey ben yine düştüm.
Aa, herkes, herkes, e, sen, aa, yeşil.
Arkadaşlar biz bu bölümü çok iyi yapamıyoruz.
Ben ne, ben,
Kuzey'le ikimiz. Aslında bir ara iyiydik de kendi kendine.
yok.
Yine Gubi birinci oğlum.
Ben en kötüsüydüm. Hiç, hiç iyi değildim ben.
Burada değil miydin?
Aha.
Hmm. Tamam o zaman. Kuzey şöyle pointladım. <laughs>
Ben de sana vurdum.
Hadi bakalım.
Bap, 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 bap. Etebi.
Hayatta kal.
Hayatta kal, hayatta kal.
Evet.
Ay!
Alalım bakalım şurada.
Hayatta kal. Hayatıma kıymadım.
Kuzey neredesin? Kuzey yeşil geldi.
Dan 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 dan.
Sarı düştü. O da üzerimize gelecek. Kaçmamız lazım ve sarı Kuzey. Yine Gubi. Yine Gubi birinci oğlum.
Gubi gubi gubi.
Gubi'yi yenmemiz lazım.
Gubik.
<laughs> Gubi yoksa bizi yenecek.
Benim puanıma bak.
Arada yedi yüz point fark var.
<laughs>
Kuzey şu an var ya sen sonuncusun biliyor musun?
Ben.
Neyse hadi biraz canlan oğlum, kendine gel.
Tamam.
Dövüş en sevdiğin. Ama burayı da pek yapamıyoruz zamanında. Yani
Ha. Bir tane bombayı çağırdım. Bom.
evet.
Bam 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 balık. Cennetten bam bam.
Kuzey çok iyi gidiyorsun.
Herkes beni birbirine ne, ne diyor?
Yo sen iki yüz yetmiş beştesin. Şu an en yüksek point sende bende.
Gidiyorum ya ben. Ha.
Ama çok çok gittin oğlum. Niye düşüyorsun herhalde?
Yo.
Aa, oğlum yedi yüz point olmuşum ben.
Gideyim mi ben?
iki yüz elli point. Hadi oğlum. <laughs> Senin şu ada değil. O iki yüz yetmiş beş çok iyi.
Hayır, bana bak baba.
Aferin.
Ama
Yo güzel, yine iyi gittin.
İyi gitmedim.
Kaç point? Oo yüz yirmi beşe kadar düşmüşsün oğlum.
Hayır.
Kuzey hala Gubi'ye yetişemedim. Hmm, nasıl yapacağız?
Benim bir planım var. En sevdiğim. En sevdiğim.
Heh. Kuzey burada çirkeflik yapıyor arkadaşlar. Kuzey milleti burada kasayı boşaltıyor. Bir de babasınınkini yakıyor utanmadan.
<laughs>
<laughs> Git bugününkini yak.
Gubi gubi.
Evet arkadaşlar.
Gubi. Gubi.
Burada biraz çirkeflik yapıyoruz yani, yapıyoruz.
Selamun aleyküm.
Hatta ben yeşile bıraktım. Yeşil sarıya.
Benim benim.
Aa bak yine Gubi bizi yeniyor Kuzey. Gubi'ye yenileceğiz herhalde. Hadi bakalım.
Ben tak point almışım.
Kuzey senin adamla benim adam yan yana şu an. Hop. <laughs> Ben vurdum.
İki binin dönmesi lazım. Oyunda bir sıkıntı varmış.
Hadi bakalım.
Bu ne?
Oo, Kuzey ben burada korurum Kuzey seni. Burada ben seni koruyacağım oğlum. Vur oğlum.
Selamun aleyküm.
Vur oğlum.
Sarıya vuracağım ben. Aman.
Oğlum yirmi altı.
Sarıya vurdum ben.
Ne?
dört yüz point.
<laughs> Kuzey bu sarıyı iyi bir dövmemiz lazım oğlum.
Yeşili döv, yeşili, yeşili. Aa, baba.
Of çok pis vurdu.
Sarı. Selamun aleyküm.
Kuzey bu sarıyı iyi bir döv oğlum.
Baba yeşili özel puanla puan ne diyor?
Yeşil olsun, yeşil yeşil şey yapalım. Oğlum.
Bana beş almışsın. Beş.
beş olur mu? beş yüzdür. dört yüz ben almışım, beş yüz sen almışsın bak.
Baba.
Ee, Kuzey beş yüz point fark var neredeyse aramda.
Hayır.
Hatta biz ben şu an üçüncüyüm, sen <laughs> sonuncusun. Tamam olsun.
Hayır.
Hadi bakalım.
Bir tur mu?
Pes etmek yok.
Ben Aa!
Aa, Kuzey.
İkimiz de fırladık.
Baba yedi polis alamadı.
Kuzey sen buradan çekil oğlum. Ben bunları <laughs> buradan çıkarmayayım. Hadi.
Baba ben buradan çıkamıyorum şu an.
Yani sen çık.
Heh. Baba yedi benim arkamdan geliyor böyle. Nın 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 nın. Nın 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 nın.
Evet güzel.
Sarı.
Gelme buraya.
Sarı benim ha orada.
Gelme <laughs> buraya dedim sana.
Sarı burada. Sarı burada.
Güzel, senin pointi biraz yükseltelim. Çok güzel. Oo, bir point çak. Bravo benim oğlum.
Sen de çok kötü point almışsın, altı yüz almışsın.
Nasıl? Seni biraz canlandırmamız lazım ha. Çok geride kaldıydın.
Hayır.
Önemli olan neydi oyunlarda?
Yarışmak.
Aynen öyle. Aferin benim oğluma.
Da nı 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 nı. Ku benim. Baba adamlarla sen oynatma bana, bana biraz puan ver.
Kuzey, önceden ben bu oyunu oynardım. Ama hiç biraz oynayamıyorum. Ara verdiğimiz için herhalde.
Niye baba?
Bayağı da oynamıyordum da. Ben biraz yoğun çalışıyorum arkadaşlar. O yüzden Kuzey'le biraz ara verdik.
Ben babam için oynuyorum.
Evet.
Annem arada sırada duruyor ama olsun.
<laughs> Çok fazla da e, oyun oynamak iyi bir şey değil.
Biz de, biz de abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın.
Evet arkadaşlar, kanalımızı yeni kurduk sayılır. Oyunlarımızı artık her gün paylaşmayı düşünüyoruz. Ee, sizlerle kanalımıza like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Süre, süre yeniliyor. Süre yeniliyor.
Hadi bakalım.
Baba ya.
Ne oldu oğlum?
Kazandı.
Aa, Gubi kazandı.
Ya.
Bunun bir de rövanşı olur.
Baba şimdi ben e,
Şimdi yine aynı şekilde mini oyun partisi yapalım.
dur.
beş bin point, point tamam mı? Böyle.
Baba bin, bin yapsaydık keşke.
Kuzey, ben mavi rengi beğenmedim ya. Bana böyle daha açık. Gubi'nin rengini almak istiyorum. Kuzey ne kadar çirkin oldu senin adamın. <laughs>
<laughs> Aa baba benim bana bak.
Your party is about to begin. Please do not feed the boomers.
Evet, hadi bakalım.
Ben döktüğümü beğenmedim ya.
Benim beğenmedim.
Ha.
Beğendim önemli bir şey.
Dın dın.
Hepiniz attım aşağı Sen atmışsın lanete gitmezsin.
Hayır bana baba bana. Baba bak.
O değil lan.
Baba böyle durabilirsin bak. Böyle durarsan düşmez. Adamları düşür.
Adamları da düşürmemiz lazım.
Oo.
Kuzey ne yaptın?
Biliyorum baba.
Yine ben kendim.
Aa. Bu kendim yaptım. Ben dört yüz point aldım.
Ah.
Ben düşmem. Yani beni düşürdü.
Kuzey ben sürekli aşağı düşüyorum.
Ben yedi yüz point aldım.
Gibi bana uğurlu gelecek dedin. Hayır. Kuzey sıfır point.
Baba.
Google.
Aa.
Google.
Gubu. Gubu.
Böyle Google.
Adı bu gubu.
<laughs> Bu sefer de korkulu rüyamız.
Niye?
Adam sekiz yüz yetmiş beş almış.
Sen ne?
Sıfır. <laughs> Hadi bakalım.
<laughs> Geliyor.
Evet.
Na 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 na.
Kuzeyciğim ben.
Baba.
Efendim.
Ben de bunu alayım mı? Ben de ben ben.
Evet. Ben artık yapacağım.
Ben de ben ben. Ben de ben ben.
Kuzeyciğim ben karşı taraftayım.
Ben de ben ben.
İkimiz kaldık oğlum. Bravo sana.
Bana vuruyor. Aa.
Bravo benim oğlum.
Bana
Kuzey ben çok iyi gidiyorum. altı yüz otuz point. Güzel. Bu sefer de ben en yüksek aldım.
Hayır. Hayır.
<laughs>
Sen senin hiç puanın yoktu ya. Bir de
Artık var. Benim de puanım var. Evet. Neden bana vurdun?
tiplek tiplekliğime hazır mısın?
<laughs> Evet. Biz burada Kuzey'le bazen stres, <laughs> stres atıyoruz değil mi oyunda?
Hazır. Ha.
Arkadaşlar daha ileride parkur oyunlarımız var G T A beşte. Kuzey'le parkurlar oluşturduk. İleride onları da oynayacağız.
Oyunu ben büyüdüm.
Sizlerle paylaşırız.
Ee, on yaşında çok yakınım ben ya. Değil mi? Artık bir tek yakınım değilim Bir de bir tek
Evet. Kuzey ben şurayı bir dağıtayım ya. Bunlar çok yüksek puan pointler almasın değil mi?
Ben de daha
Şu arkadaşları ben bir kovayım.
Ko ko.
Gidin buradan.
Benim buradan anasını satayım. Aa, ne ne? Arabam bir dakika dövüyorum diklerim hatta. Hmm.
Evet. Bravo kim? Ben. Gördün mü?
Sen beni dedin yani ben üçüncüyü oynuyorum ya.
Hani? Olur mu? altı yüz point.
Ben seni dettim ama.
Kuzeyciğim şimdi
Ben bileceğim.
bin yedi yüz. Yani çok bir fark kalmadı aslında, sen birincisin. Gayet güzel. Ben de aşağıdan geliyorum. İlk, ilk el çok kötü aldım ben.
İlkeye çok kötü.
Hadi bakalım.
Papidol, papidol,
Kuzey. Kuzey.
papidol, papidol.
Ya kendimi... Hadi, hadi. Olmuyor ya, kendimi çekildim. <laughs> Hala ben kırk iki point aldım.
Ben de, ben de kırk, yüz iki.
Kendimi hep mavi zannediyorum.
Bilirdi. Bilirdi adam hep bilirdi.
Evet. Hadi bakalım.
Bu ne?
Evet. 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 Hadi bakalım.
Anne sinirlenme.
Evet. Şimdi
Mavi de bir daha yek ya. Sarı da bir daha.
evet. Evet.
Gobi gobi, gobi gobi, gobi gobi, pelin pelin.
<laughs> Hadi, hadi Kuzey, çok güzel gidiyorsun. üç yüz puan. Devam et oğlum. Aferin. Devam et.
Üç yüz değilim ya, kupaya.
Hadi.
Üç yüz değilim ya. Dört yüz points aldım.
Çocuğa bebeğe dönüştün oğlum yine.
Bebek mi?
<laughs> Evet oğlum. Evet.
Ha.
Geliyorum. Geliyorum oğlum.
Hayır kapmıyorsun. Ben dört yüz points aldım.
Geliyorum.
Tan. Ne oldu? Ne oldu?
Şu an birinci ben miydim?
Aa,
Ben mi yanlış gördüm?
beyaz.
Beyaz.
Aa.
Aa hayır. Çok korkunç.
En sevdiğim, en sevdiğim, en sevdiğim, en sevdiğim.
Ben hiç sevmiyorum burayı ya. Birdenbire çıkıyorlar oğlum.
Aa!
Kuzeyciğim kaç. Kaç oğlum. Kuzey bunlara böyle kandıracaksın bunları da.
Kaçamadım. Uuu.
Aa!
<laughs>
Çok güzel kaçmadım mı? Eyvah. Birdenbire çıktı yine. Ama Donun Google.
Aa ben gidiyorum.
Hadi bakalım.
Gittim ben oyun parkına gittim.
Donunlar.
Hayırlı. Dolan. Aa.
Al. <laughs> Kuzey.
Beyaz. Beyazın puanı geçmiş bir de.
Kuzey şu an var ya, ben birinci oldum biliyor musun?
Yo beyaz. Beyaz.
Hayır, o iki bin beş yüzlerde. Ben iki bin sekiz yüzlerdeyim.
Şaka yap.
Evet.
Selamun aleyküm. Sen de öldün. Selamun aleyküm.
Kuzey ben sana vurmayacağım oğlum. Seni koruyacağım.
Selamun aleyküm. Ben hile buldum ya böyle.
Nasıl oluyor?
Bak böyle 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 balonla bir kere. Vurmayacağım diyorsun vuruyorsun.
Oğlum yanlışlıkla bazen vurabiliyorum.
Oo, iki tane. Aa, iki point. Baba bana hala e, long point aldım ya. Bana hala e, sıfır point verdi. Gün.
Çok güzel.
Güney.
Güney şu an yok. Güney gelseydi burayı dağıtırdı. <laughs>
Ay.
Evet, çok güzel.
Kafama vurma vurma kafama.
<laughs> Evet, işte bu. Kuzey, kaç oldum oğlum? Sakin ol. <laughs> Kuzey coştu. Tamam oğlum. Oyun başlayana kadar. Evet.
Ben etemedim.
Burayı senden öğrendiğimi söylemiştim.
Ben demedim.
Burayı arkadaşlar ben Kuzey'den öğrendim.
Ama sonra da kötülettim.
Kuzey benden şu an kötü oynuyor. Ben önceden sıfır point bitirirdim burayı.
Da. Nam nam nam. Okul koy.
Evet, Kuzey'cim çok ikimiz de gayet iyi gidiyoruz.
Nerede çok?
Bonum var.
Bolo.
Boomer biraz geride bıraktım ama. Ya o da çok geride kaldı. Kuzey ben bin point yaptım oğlum.
Ben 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 sekiz bin point yaptım.
Ben biraz pointimi azaltayım dedim.
Bin point.
Hadi. Çok güzel. Bin point.
Ha.
Bu sefer çok iyiydin. Hani güzel oynamıyordun bu bölümü? Şimdi ne yaptık oğlum? Kuzeyciğim.
Şaka yaptım. Artık güzel oynuyorum.
Şimdi var ya, bu eli kazanan, iyi puanla kazanan bu eli alır. Yani şampiyon olur.
Aa, ben oradam.
Hadi bakalım.
Aynı pointteyiz ya.
Hadi bakalım oğlum.
Diğer adamlar tütü. Ötü. Piki. Piki nerede? Baba sen hiç almadın mı?
Onu aldım ya şimdi.
Tamam.
Hadi bakalım.
Baba
Aa, Kuzey'e. Kuzey'e bıraktım ya.
bana bırak. Sekiz.
Yine Kuzey'e bıraktım. Arkadaşlar gördüğünüz Kuzey'e bırakıyorum yanlışlıkla.
Sekiz bin point. Sekiz.
Artık kendi yerine koyacağım. Ya da küçülmedik ya da tamam. Kuzeyciğim iyi gidiyoruz.
Git. Bana yardım burada kalayım.
Kuzeyciğim.
Ben bile
Ben de şöyle yapayım da. Kuzey ikiniz bin point aldınız, ben altı yüz point. Evet.
Bana yardım etmeseydin. Anladım sandım.
Evet bakalım. Haydi bakalım. Ve Kuzey birinci arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar videomuzun <laughs> sonuna geldik. Kuzey buraya gel. Babacığım. Arkadaşlarımıza bugünlük veda edelim. Yarın tekrar. Yarın tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kuzeyciğim söylemek istediğin bir şey var mı? Ne söyleyeceksin?
Seni çok seviyorum.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın.